Babatorik.
Atışı Mehmet. Şutunu atıyor, top ağlarda sayın seyirciler. Bir
Merhaba, iyi akşamlar. Bir Toprak Saha'yla daha karşınızdayız. Şimdi kendi aramızda geyiğini yapıyorduk da 30. olmuş galiba.
Evet.
Bir 30 30 <laughs> program devirmişiz.
30 program devirmişiz.
Seneye önümüzdeki hafta biraz tehlikeli bir program. Bu hafta ne konuşalım dedik. Karar verirken İlhan'ı kaybettik. Öğrenci oldu o da.
İlhan sorumlu kalmadı maalesef ondan dolayı.
O da öğrenci oldu. Ama ilginç değil mi? O öğrenci, sen de onun hocasısın bir nevi aynı üniversitede.
Evet, bir nevi öyle oldu ama biz görüştüğümüz zaman kanka muhabbeti yapıyoruz daha çok.
Senin de işin zor okulda valla. Ne yapalım dedik. Kupa Galipleri Kupası'ndan bahsedelim. Hazır Avrupa maçları da var bu hafta.
Hı hı.
Neydi o eski Kupa Galipleri diyerek söze başlayalım.
Evet.
Perşembe akşamları vazgeçilmeziydi.
Senin de yazın var zaten bu ayki diyelim. Toprak Saha, evet Toprak Saha nette.
Geçtiğimiz ay oldu artık.
Aslında son cümlesi gayet güzel. Platini ne yaparsan yap bu eski kupanın havasını getiremezsin mealinde bir şey yazmıştın.
Aynen.
Gerçekten de öyleydi. Neden öyleydi? Çünkü hani bir konsept olarak o ülkelerin işte kupa kazanan takımlarının gelmesi, evet tam bir netlik vardı ve takımlar bu sefer kupayı almak için hem uğraşıyorlardı hem de o ünvanla Avrupa'da devam edebiliyorlardı.
Netti bir defa.
İkincisi de biraz daha kısa bir kupa olması bence. Şu an hani biraz futbolun daha endüstriyel hale gelmesiyle UEFA Avrupa Ligi'nde de grupların konulması, işte rövanşlı maçların yapılması, bir yandan Şampiyonlar Ligi'nde elenen takımların gelerek biraz güç dengelerini bozması hani Avrupa Ligi ile ilgili eleştirebileceğimiz şeyler.
Daha uzadı.
Ama Kupa Galipleri Kupası'ndan katılan takım sayısı daha azdı.
Sınır 50.
İkinci turdan direkt çeyrek finale çıkabiliyordun ve bir anda hani potaya girebilme şansın oluyordu.
Bir de bizim için de avantaj. Yani Türk takımları için de büyük avantajlı. Yani çeyrek final.
Evet.
İki maç oynadıktan sonra çeyrek finaldesin.
Gerçi yine biz çok başaramadık onu. Sanırım bir Beşiktaş bir de Fenerbahçe başardı.
Beşiktaş, Fenerbahçe.
Birer kez sanırım. Belki iki kez.
Göztepe'nin mi vardı?
Evet, bir de Göztepe'nin ya da fuar şehirlerinde de olabilir.
Bursa'nın vardı galiba.
Tam hatırlayamadım ama hani aslında çok da değerlendiremedik o şansı.
Fuar şeyim tam ben de hatırlayamadım şimdi. Ama yine de aynen yani bir kazanmak belki hala devam etseydi kazanma şansımız hazır çeyrek finaller, yarı finaller oynamışken Avrupa'da kazanma şansım yüksek olurdu.
Söyleyebiliriz. Evet. Hı hı. Takımlar biraz daha bu kadar yakın performanslar sergileyebildiği bir dönemde daha çok sürpriz olabilirdi dediğin gibi.
Aynen. Aynen. Dediğimiz gibi yani herkesin şansının olduğu bir kupaydı. 1960 yılında başlıyor. Ben kısaca hikayesini de anlatayım.
Hı hı.
İlk şampiyon hatta Fiorentina oluyor o dönemde. Bir de kupanın ilginç bir özelliği var. Hiçbir takım üst üste 2 sene bu kupayı kazanamıyor. Bir diğer ilginç özelliği de Real Madrid Müzesi'ndeki tek eksik kupa.
Hı hı.
Yani Avrupa'nın ve dünyanın tüm kupaları var.
Şimdi onlara sorsak biz şampiyon olduğumuz için gidemedik derler herhalde.
Aynen. <laughs> O dönemlerde de. İlk Fiorentina kazanıyor. İkinci şeyde kazanamadı dedik ya 2 sene üst üste.
Hı hı.
İkinci sene yine Fiorentina oynuyor ama Atletico Madrid'e bu sefer kaybediyor.
Hı hı. Güzel bir ayrıntı var orada.
Onu da istiyorsan sen anlat.
Evet.
Fenerbahçelileri de hoşuna gidecek.
Evet, Can Bartu Fiorentina forması giydiği bir dönemde mücadele ediyor. Evet, ilk maçı yanılmıyorsam kaybediyorlar galiba.
İlk maç galiba 2-1 yanlış hatırlamıyorsam.
İki. Hı hı.
İkinci maçta berabere kalıyorlar ama şey olmuyor.
Evet. Can Bartu çok yağmurlu bir havada oynandığını ve birçok tekme yediğini söylüyor o maçta.
Aynen.
Tabii o zaman evet.
Çok heyecanlı olduğunu da belirtiyor bu arada. Avrupa'daki şey final oynamak o dönem.
Hı hı. Sonuçta bir final oynamak tabii büyük bir başarı o zaman için.
Aynen. Ama kazanamıyorlar.
Hı hı.
Zaten Senior'da çok fazla kalmıyor sonra Fiorentina'da.
Daha sonra Arda Turan, Fatih Tekke galiba değil mi? Kazanan oyuncularımız yurt dışında oynarken
Aynen. Aynen. İlk galiba Fatih Tekke.
evet o Zenit'le kazanmıştı sanırım.
Zenit. Aslında çoğu Arda diye düşünüyor ama.
Ama UEFA Kupası'nı tabii onlar kazanmışlardı.
Aynen.
Arda da Avrupa Ligi'ni kazanmıştı.
İlk final oynayan da Şampiyonlar Ligi'nde galiba Yıldıray'dı Türk olarak.
Evet Bayer Leverkusen'de doğru diyorsun.
Bayer Leverkusen'ı kaybettikleri şey oluyor.
Evet. Real Madrid'e.
Sonra bu arada Türk takımları ilk 3 yıl katılmıyor. İlk katılımımız 63-64 yılında. O dönemler zaten şey Türk takımlarının Avrupa'ya gitmediği yıllar. Çeşitli sebeplerden dolayı.
Hı hı.
Çünkü daha lig de kurulmuyor bilmem ne.
Profesyonellikle ilgili bir sıkıntı var o dönemler.
Aynen. İlk katılan temsilcimiz de Fenerbahçe oluyor 63-64'te. Dedik ya işte çok az çeyrek finaller falan var.
Hı hı.
O sene de çeyrek final oynuyor Fenerbahçe. Çok tanıdık bir rakip MTK. MTK eğleniyor.
Üçüncü maçta eleniyor. Roma'da son maç oynanıyor. 1-0 kaybederek eleniyorlar onda da.
Aynen. O dönemde iki maç oynanıyor. İşte 1-1 olunca yani galibiyet sayısı eşit olunca üçüncü maç kupa e, üçüncü bir maç daha oynanıyor. Tarafsız sahada galiba yanlış hatırlamıyorsam. Sonra işte Borussia Dortmund, Glasgow Rangers, Liverpool kazanıyor. 68'de bir siyaset olayı giriyor işin içine. Doğu bloku, Batı bloku, işte Sovyetler ve Amerika tarafı yanlısı.
Hı hı. Evet, Çekoslovakya'yı işgal etmesi Sovyetlerin Prag Baharı'nın yaşandığı dönemler.
Aynen. O dönemin şeyi. Çekoslovakya işgal edilince Batı takımları protesto ediyor bu durumu. Kuralların tekrar çekilmesini istiyorlar. Doğu takımlarıyla eşleşmek istemiyorlar. Bu sefer kurallar tekrar çekiliyor. Bu sefer de Doğu takımları protesto ediyor. Ve Doğu takımlarından 6 tanesi geri çekiliyor.
Hı hı. Bir anda Torino ile Barcelona kendilerini çeyrek finalde buluyorlar. Bu sayede bay çekerek sanırım.
Aynen hiç oyun oyun. Aynen. Altay o dönemde şey var.
Hı hı.
Altay'da Lino Oslo'ya şey yapıyor, eleniyor.
Lyn Oslo'ya galiba.
Normalde Polonya takımıyla eşleşirken ikinci kura yani iptal edilen kurayla birlikte.
Hı hı. Hı hı. Evet, Mustafa Denizli'nin oynadığı dönem galiba gol de atıyor sanırım. Bir tane.
Aynen. Ondan sonra işte bu olay siyasetin karıştığı bir dönem olarak şey yapıyor. Sonra bir Göztepe'nin ilerleyen yıllarda işte bir sonraki senede 69-70 yılında Göztepe'nin bir Roma maçı var. 2-0'lık ve 0-0'lık.
Hı hı.
Sonraki 70'li yıllarda aslında şey Bursaspor'un işte bahsettik ya, Bursaspor'un bir 74-75'te bir çeyrek finali var. 76-77'de yine bizi ilgilendiren takımımız olmasa da futbolcu olarak ilgilendiren Özkan Arkoç'un yardımcı antrenörlüğünü yaptığı Hamburg şampiyon oluyor. Özkan Arkoç da yıllarca Vefa'da, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Avusturya Viyana'da oynayıp sonra Hamburg'u kalesini koruyan eski kalecilerden. Daha sonra takımın antrenörlük yardımcılığını, yardımcı antrenörlüğünü yapıyor.
Hı hı.
Sonra hatta bir kısa bir dönem yine antrenörü de oluyor takımın. İşte Keegan'lı Hamburg'u yönetiyor. 78-79'da bizim için başka bir ilginç nokta Trabzonspor'un katılması gereken kupaya UEFA hiçbir takımımızı almıyor.
Hı hı.
Herhalde aynen
Çıkan olaylardan dolayı bir sezon önce Kopenhag'a karşı oynadığı maçta galiba.
Trabzon'un oynadığı maçta galiba Avrupa'dan ilk men edilmişimiz.
Hı hı.
Bugün
UEFA yine çift standart uygulamış diyebiliriz belki.
aynen. Yani o dönemde çıkan tüm fatura olayların faturası Trabzon'a kesiliyor.
Aha.
Herhalde bugünkü şeyden sonra çoğu kişi o şeyleri bilmez ama Avrupa'dan ilk men edilen kulüp Trabzonspor oluyor Türk takımı olarak.
Hı hı.
80'lerde ise bu sefer güçlü takımların damgası hissediliyor. İşte Alex Ferguson'lu Aberdeen ilk şampiyonluğunu alıyor.
Hı hı.
İlk ve tek Avrupa şampiyonluğunu alıyor. Juventus, Everton, ondan sonra Dinamo Kiev, Ajax, Barcelona şampiyonluğu elde ediyor. Bu arada büyük takımların şampiyon olduğu bu 80'ler döneminde bir Belçika takımı araya giriyor. Mechelen şampiyonluğu elde ediyor.
Hı hı.
90'larla birlikte yavaş yavaş kupa galiplerine bir veda şeyi başlıyor.
Havası esmeye başlıyor.
Havası başlıyor aynen. Bu veda havasından önce bizim de unutamadığımız Yapma Hayrettin var değil mi?
Yapma Hayrettin.
<laughs> Paris Saint-Germain eşleşmesi Galatasaray'la.
Aha. Galatasaray'la Paris Saint-Germain'in oynadığı.
Ercan Taner miydi?
Ercan Taner, Tanju Çolak'ın yorumcu olarak <laughs> ilk maç özellikle.
Karşıya
Hani 2-0 öndeyken Galatasaray bir anda 2-2'ye gelmesi maçın.
ilk yapıyor.
Hatta Hakan Şükür'ün bir tane anekdotu vardı. İşte Hakan Şükür maçın 2-0 iken sakatlanıyor, kenara gidiyor.
Aha.
İşte onu soyunma odasına götürüyorlar, tedavisini yapıyorlar. Çıktığı zaman diyor ki sahaya bir girdim diyor. Hani seyirciler sus pus. İşte futbolcuların yüzünden düşen bin parça.
2-2 olmuş.
Skorboarda bir baktım 2-2 olmuş. Hani ne olduğunu ben bile anlamadım diyor.
İlk yarının sonuna doğru 3-2 yapıyorlar. Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, sonra 4-2 de oluyor. Hani bayağı büyük bir heyecan kasırgası yaratıyor Galatasaray.
Yapma Hayrettin de bu arada açıklayalım bilmeyen izleyicilerimiz için.
Hı hı.
Yapma Hayrettin de o sırada yenilen gollerde Hayrettin'in hataları aslında.
Evet, hatalı golleri yiyen. Hani Cüneyt, Kaptan Cüneyt'le de röportaj yapmıştık. Hani söylediği şuydu. Hayrettin o kadar konsantre oluyor ki biraz da ondan hatalar yapıyor.
Aynen.
Çok profesyonel bir kalecidir aslında demişti.
Yani o da arkadaşım zaten Cüneyt Tanman'ın da ve erken yatar, erken kalkar, tamamen konsantre olur oyuna ama dediği gibi fazla konsantre.
Evet, o da arkadaşıydı. Evet. Evet. Hani birazcık da fazla düşündüğü için galiba bunları yaşıyor demişti. Galiba o gün de fazla düşünmüştü Hayrettin kalede biraz.
Düşünmüş. İlk maç 4-2 ama aslında baktığın skor olarak iyi bir skor gibi gözüküyor.
Hı hı. Çünkü hani Real Madrid diyorum. Paris Saint-Germain'de o dönem için güçlü bir takım zaten.
Pancar.
İşte Rai'nin oynadığı bir Paris Saint-Germain var zaten.
Aynen. Hı hı.
Fransa milli takımından da birçok oyuncu forma giyiyor.
İkinci maçta bu sefer 4-0.
Rövanşta bu sefer dağılıyor biraz Galatasaray.
İstemediğimiz yapma Hayrettin, yapma Galatasaray diyeceğimiz.
Evet. <laughs> Hatta Hayrettin biraz Fatih Terim'i de suçlayıcı açıklamalarda bulunuyordu o maçtan sonra.
Hı hı.
Çünkü Fatih Terim maçtan önce biraz dolduruşa getirmiş takımı.
Galatasaray.
Hani işte bugün biz kaybetmeyiz, sadece hani çok büyük hatalar yapmanız lazım gibisinden. İşte Hayrettin de o golleri yiyince biraz oklar Hayrettin üzerine dönünce <laughs> daha sonra hoca sağ olsun yenildik şeklinde bir açıklama yapmıştı o dönem için.
Hataları yapmışlar. Sonra bu arada ikinci kupa, Kupa Galipleri Kupası Avrupa'nın ikinci kupası.
Kupa 2 olarak geçiyor, evet.
Kupa 2 olarak da geçiyor. İlk önce şey yapıyorlar. UEFA ile Kupa Galiplerini birleştiriyorlar. Ondan sonra 99 yılında da son kez İngiltere'nin Birmingham şehrinde.
Hı hı.
Hatta bir şuradan bir kopya çekeyim. Roma ile Lazio, Lazio ile Mallorca aynen.
Şöyle Lazio ile Mallorca oynuyor. Hı hı.
Pardon.
Pavel Nedved'in attığı golle Lazio kazanıyor ve kupayı son kez kazanan takım oluyor.
Hatta ilk kazanan da İtalyanlar, son kazanan da İtalyanlar.
Hı hı. Evet.
İtalyanlar için önemli bir
Lazio'nun da zirvede yükselmeye çalıştığı bir dönem büyük yatırımlar yaptı. Onun yavaş yavaş karşılığını alıyor zaten bir sene sonra yanılmıyorsam.
galiba şeydi değil mi?
Serie A'yı kazanıyorlar zaten.
Sven Eriksson'un olduğu teknik.
Galiba evet.
Hatta o kadroda galiba şu anda Galatasaray'ı da ilgilendiren Mancini de var.
Hı hı, Mancini diyelim. <laughs>
Mancini de var. Alan Boksic var mıydı onu düşünüyorum şimdi kadroda. Bırakmıştık galiba.
Kimler yoktu ki şeklinde geçirelim bize iyisi.
Kimler değil mi? Lazio'nun kadrosu güzel bir kadroydu. Bakalım senede biraz iyi gidiyorlar ama.
Hı hı. Bakalım Mancini gelecek mi? O da önemli.
Mancini gelecek mi? Bilmiyorum, ben son 200 saattir bakamadım şeylere ama ne oldu?
Hı hı. Yani 2 gün sonra da önemli bir maç var. Bakalım gelecek mi? Gelirse nasıl bir etki yapacak takımın üzerinde.
Şans. Aynen. Şansa da Fatih Terim'den sonra o geliyor. Giderse de milli takımdan dolayı gidecek galiba ilk etapta.
Hı hı.
Kupa galipleri böyle 60 yıl 60 mıydı? 60'ta başladı. Yaklaşık 40 53 yılı şey 99'da bitti pardon.
99-40 yıla yakın bir. Hı hı. Evet. Keşke bu sene bitseydi.
40 yıla. Ben de evet bu sene nedense bu sene hesapladım keşke.
<laughs>
Aslında Kupa 2 çok güzelmiş ya. Yani şimdi bakınca yazı yazarken de o şey yaptım.
Şimdi bakınca diyorsun.
Net, her şey net. Kazananların belli olduğu bir şey.
Hı hı.
Yok işte lig üçüncüsü gidecek. Yok lig dördüncüsü Avrupa'da üçüncü olan son maçında iki gol yiyen bilmem ne falan öyle bir şey yok. Aslında Platini'ye bir mesaj mı atsak? <laughs> Toprak Saha ekibi olarak geride.
Geri döndürmesi için ama bence onlar Avrupa Ligi'ni daha da genişletmeyi düşünüyorlardır şu an.
<laughs> Yani ikinci bir Şampiyonlar Ligi yaratmaya çalışıyorlar ama bakalım ne olacak.
Evet.
Haftaya başka bir konuyla bu sefer Avrupa Kupalarından çıkıyoruz. Önümüzdeki ayın toprak saha konusu Dünya Kupası elemeleri. Hazır eleme maçlarında olduğu süreçten dolayı.
Hı hı.
Cüneyt Tanman'ın bir röportajımız olacak. Cüneyt Kaptan'la. Haftaya da herhalde bu konular üzerinden Net bir konu belirlemedik ama
Aynı zamanda siteye de yeni konular dahilinde yazılarımızda bir hafta içerisinde, evet, gelecek hafta yüklemiş oluruz.
yüklemişiz. Aynen. Onları da yüklemiş olacağız. O konulardan seçtiğimiz anekdotlarla karşınızda olacağız. Haftaya görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.